Masada görmüş olduğunuz bu kutunun içerisinde soruşturmada CMK görevlendirmesi ile atanan bir avukata bu hizmeti karşılığında reva görülen 440 TL karşılığında alabildiği ürünler var. Neyi alabildiğini isterseniz göstereyim. Az önce ifade ettim. Bir soruşturmada bir avukat gecenin bir yarısı karakola gider. Aylarca sürecek bir hizmet için bütün hukuki bilgisini seferber eder ve karşılığında aldığı 440 TL ile bugün 2 litrelik bir sıvı yağ, buyurun, bir salça ve bir kalıp beyaz peynir alıyor. İşte bir avukata soruşturma aşamasında vatandaşın hakkını aramak için yaptığı görev karşılığında reva görülen ücret karşılığında alabildiği ürünler bunlardan ibarettir. Şimdi ben sormak istiyorum. Bu mudur siyaset? Bir avukata bunun reva görülmesine karşı barolar ses çıkartmayacak da hangi örgüt ses çıkartacaktır?